Başlattım. Evet arkadaşlar, şu an sahur, yani Ramazan ayının son sahurundayız. Yine Yasin'le beraber akıyoruz. Yani akıyoruz sayılmaz pek ama damlıyoruz en azından. Birazdan akmaya başlayacağız. Bir elimiz şey olsun. Hayret Kardox.
Ya oğlum. Hem mobilim anladın hem de internet çekmiyor ya.
O da senin şansın. Normalde olsa senin internet köpek gibi çeker, bugün çekmeyeceği tuttu.
Ama bu biraz sıkıntılı yer ya.
Olsun be.
Mahrumiyet bölgesi amına koyayım. Mahrumiyet bölgesi.
Bunu fazla almışız, bırak. Dürbün lazım. Oğlum bu hiç eskiden mini falan çıkardı. MK çıkardı. Onlar da çıkmıyor artık ya. Ne yaptınız oğlum dropları?
MK buldum oğlum ben burada var.
Hey. Oğlum MK bulursan al lan.
E ben ne kullanacağım silah gülüm?
Kar 98 vereyim.
Ya siktir. Ben bu arada kardeşimi kullandım ya.
Evet.
Ya çocuğum zaten bu kadar yer ya.
Şuradan bir dürbün bakayım, bir MK falan bakayım, böyle olmaz ya. O eskiden çok çıkıyordu ama ya.
O eskiden de be gülüm.
Bundan eskiden de dediğinde bundan bir hafta önce falanmıştır ya.
Sen mi çatışıyorsun oralarda?
Yo.
Sesler geliyor da.
Çok alakasız yerdim oğlum ben şu an. Alana doğru koşuyorum. Hop, adam gördüm sanki. Şurada bir adam gördüm. Ta burada.
Enemies ahead.
Tamam bunu öyle san.
Alan geliyor alan.
Tamam oğlum yanındayız zaten. Önümüzde adamlar var dedim ya. Ta şurada adamlar var.
Enemies ahead.
Bana mı sıktı lan o? Hay sıçayım. Nasıl saldırıyorlar? Hangi?
Ya çocuğum sen niye ayrı ayrı gidiyorsun benden ya? Ölme.
Yok lan ölmüyorum. Dibimde adam var lan.
Nerede bunlar?
Tam karşı evde ya.
Enemies ahead.
Şuradan sıktılar bana.
Watch out.
Tamam.
Help.
Geldim.
Kanka.
Sakin. Gel kal orada.
Bana bize oynayacak yalnız.
Kalede sıkıyor lan.
Thank you.
Sana sıkanlara ne oldu oğlum? Kayboldu bunlar.
Ha, orada hala şurada.
Watch out.
Tamam. Dayı nereden vurdun bana? Gördüm seni. Kazandık ya lan, o nasıl oldu?
Victory belongs to us.
Ben kazandım. Oğlum nasıl oldu? Evet, garip bir maç oldu arkadaşlar. Nasıl kazandığımıza dair hiçbir fikrimizin olmaması dışında bir sorun yok şu an. Hem Yasin hem ben. Niye öyle oldu? Evet, çok garip bir kazanma hikayesiyle bu Ramazan'ın son sahuruna da bir bin eklemiş olduk. Ama garip bir bin oldu. Niye bilmiyorum. Garip ya.